Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfır makyajla karşınızdayım çünkü bugün bir cilt ürünü inceleyeceğiz. Daha doğrusu bir primer. Ürünümüz Milk'in Blur Stick'i. Benimki gibi günlük hayatta çok fazla kapatıcı kullanmayı sevmeyenlerin, cildim hava alsın diyenlerin ve doğallıktan yana olanların sadece bu blur efektli stick'i kullandığında başka bir şey kullanmasına gerek kalıp kalmayacağına bakacağım işin esası. Çünkü en önemlisi bu. Ben bunun seyahat boyunu satın aldım. Eğer memnun kalırsak bir büyük boyunu da sipariş edeceğim. Öncelikle şöyle kutusundan çıkaralım. Şöyle çıkardım. Şu kadar bir ürün. Milk'in çoğu ürününde olduğu gibi bu da stick formda. Şöyle kapağını çıkarıyorum. Alttan çevirerek kullanmaya başlayacağız. Şöyle ucundan biraz üründen çıkardım. Yüzüme primer sürmeden önce bir serum kullanacağım. Yüzüme Estee Lauder'ın Advanced Night Repair serumunu sürdüm. Şimdi artık sıra Milk Blur Stick'imizde. Şimdi birazcık yakına geldim. Size yakından göstermek istiyorum. Şöyle yavaş yavaş küçük küçük sürüyorum. Ürünün de yapısından dolayı zaten küçük küçük böyle sürüyoruz. Şöyle şuradan şuraya. Aslında yüzdeki fazla yağlanmayı da alıyor. Şöyle göstereyim. Parlak yere geçiyorum ve direkt parlaklığı alıyor. Mesela şurada bir parlama var. Sürüyorum ve çok güzel. Yine aynı şekilde dudak üstüme. Mesela alnımın şurasına bir deneyelim. Bakalım yine yağlanmayı dengeleyecek mi? Evet. Şuraya da. Güzel. Şöyle güzelce sürdüm. Suratımdaki fazla yağlanma aslında bir nebze gitti diyebiliriz. Şimdi bir krem sürüyormuş da bunu dağıtıyormuşçasına yüzümde yavaş yavaş bunu ellerimle gezdirip yediriyorum.
Şimdi şunu söyleyebilirim. Yüzüm matlaştı. Evet. Yani hani o ilk haline göre. Fazla yağlanmayı dengeliyor. Sebumu dengeliyor. Sanırım yüzdeki bu blur efektiyle birlikte biraz bu renk eşitsizliklerini de ortadan kaldırıyor. Çok güzel. Yüzümde böyle yumuşacık bir his var işin esas. Çok çok beğendim bu hissi. Gelelim esas can alıcı noktaya. Sırf bu ürünü kullanarak dışarı çıkar mıyım? Evet, normalde de zaten bir nemlendirici sürüp dışarıya çıkan biriyim. Bu yüzümde birazcık daha böyle bir derleme, toplama, işte fazla kızarıklıkları yok etme, işte ne bileyim renk eşitsizliğini ortadan kaldırma. Yani bunları yaptı. Bir büyük boyunu sipariş verir miyim? Veririm. Çünkü hani günlük hayatta kullanacağım bir ürün olduğu için evet bu bana yetmeyebilir. Ürün küçük ama çok da fazla gitmiyor zaten. Hani ilk geldiğinde de şuralarda bir yerdeydi diyebilirim. Yüzdeki bıraktığı dediğim gibi o hissiyat gerçekten çok güzel. Hani hiçbir kremde böyle bir etki alamazsınız. Çünkü ben karma ciltliyim. Bol bol da kuru bir cildim var işin esası şuralarda. Yani buradaki bu yumuşak ve nemli hissiyat kolay kolay bir nemlendirici de bulabildiğim bir şey değil. Tavsiye eder miyim? Ederim. Bunun üzerine bir de makyaj yapılırsa gerçekten cildin daha da pürüzsüz duracağını düşünüyorum. Hem makyaj kullananlar hem de ya ben günlük hayatımda makyaj kullanmayayım bunu kullanayım diyorsanız kesinlikle çok çok güzel. Tekrar almayı da düşünüyorum. Muhtemelen yeni aldığımı da bir büyük boy olarak alırım. Umarım bugün bu Milk markasının Blur Stick hakkında kafanızdaki bir iki soru işaretini giderebilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz şuradan ya da şuradan çıkacak yuvarlaktan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.